8. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 103 Ada Matbaacılık. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Ada Matbaacılık sayfa 1032. Kadir Suresini ve anlamını öğreniyorum. Kadir Suresi Kur'an-ı Kerim'in 97. suresidir. Mekke'de inmiştir ve 5 ayettir. Adını Kur'an-ı Kerim'in Kadir Gecesi'nde indirildiğini bildiren birinci ayetten almıştır. Surede Kur'an-ı Kerim'in Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlamasından ve Kadir Gecesi'nin öneminden bahsedilir. İnsanlığın Kur'an-ı Kerim'e olan ihtiyacına dikkat çekilir. Surenin anlamı Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile bir. Şüphesiz biz onu, Kur'an'ı, Kadir Gecesi'nde indirdik. İkinci Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Üçüncü Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Dördüncü melekler ve ruh, Cebrail, o gecede, Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. Beşinci o gece, tan yerinin armasına kadar bir esenliktir, beyin fırtınası yapınız. Kur'an-ı Kerim'in kişisel ve toplumsal hayatımızdaki yeri ve önemi konusunda beyin fırtınası yapınız. Cevap: Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a. Güzel sonuç takva sahiplerinindir. Allah'tan başka tapılacak yoktur. O, öncekilerin ve sonrakilerin ilahı, göklerin ve yerlerin idarecisi, din gününün sahibidir. Kurtuluş, ona itaattedir. Üstünlük onun azametine boyun eğmek, zenginlik, onun rahmetine ihtiyaç duymaktır. Doğru yol, ancak onun nuruyla aranırsa bulunur. Hayat, onun hoşnutluğunu elde etmekle mümkündür. Tanıklık ederim ki, Hazreti Muhammed şüphesiz onun kulu ve Rasulüdür, vahyini güvenip teslim ettiği, yaratıkları arasından seçtiği, kendisiyle kullan arasında elçisidir. Sağlam bir din ve dosdoğru bir yol ile gönderilmiştir. Allah onu alemlere bir rahmet, Allah'tan korkanlara bir lider ve bütün insanlara bir hüccet olarak göndermiştir. Koro çalışması yapalım. Kadir Suresini CD, EBA gibi görsel ve işitsel materyallerden dinleyiniz. Öğretmeniniz rehberliğinde koro çalışması yapınız. Cevap, sınıf içi yapılması gereken bir etkinlik. Bismillahirrahmanirrahim. 1 İnna enzelnâhü fî leyletil kadr. 2 Ve ma edrake ma leyletül kadr. 3 Leyletül kadri hayrün min elfi şehr. 4 Tenezzelül melaketü ver ruhu fiha biizni rabbihim min külli emr. 5 Selamün hiye hatta matlel fer. 8. Sınıf Ada Matbaacılık Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa 103 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.